Rahman Suresi 78 ayet olup Mekke'de inmiştir. Bismillahirrahmanirrahim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Ar-Rahman Allemel Kur'an Rahman Kur'an'ı al Kur öğretti. خَلَقَ İnsanı yarattı. Ona konuşmayı öğretti. Güneş ve ay bir hesab bile hareket ederler. وَالنَّجْمُ وَالشَّجَرُ yıldızlar ve bitkiler hep secdededirler. <laughs> Göğü bu ahenkle o yükseltti. Ve bu mizanı koydu ki, sizde ders alıp, ölçü dışına taşmayasınız. Öyleyse siz de tartıyı adaletle yapın. Sakın teraziyi, dengeyi aksatmayın. Allah, yeryüzünü de canlı yaratıklar için alçaltıp döşedi. Siha Orada meyve çeşitleri, salkımlarla dolu hurma ağaçları, saplı ve yapraklı hububat ve hoş kokulu bitkiler vardır. Fe bi ayi o halde Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz? <laughs> İnsanı kiremit gibi pişmiş çamurdan yarattı. Cinni ise Halil ateşten yarattı. Fe bi ayali rabbikuma O halde Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz? Rabbul mashriqeyn ve rabbul magribeyn. O hem iki doğunun hem iki batının Rabbidir. O halde Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz? O iki denizi salıverdi, birbirine kavuşurlar. Fakat aralarında bir engel bulunduğundan, birbirinin sınırını aşmazlar. O halde Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz? Onların her ikisinden inci ve mercan çıkar. O halde Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz? وَلَهُ الْجَوَارِ الْمُنْشَآتُ فِي الْبَحْرِ Denizde koca dağlar gibi yüzen gemiler O'nundur. O halde Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz? كُلُّ مَنْ عَلَيْهَا وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ Yerin üstünde olan herkes kânidir. Ancak senin... Azamet ve kerem sahibi Rabbinin zatı bâki kalır. Fe bi ayi ala'i O halde Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz? Yes'aluhu man fi's-semawati vel-ard. Kullu yommin huwa fi şan. Göklerde olan, yerde olan herkes ihtiyaçları için ona yalvarır. Bütün bunları gerçekleştirmek için o her an yeni tecellilerle iş başındadır. <laughs> o halde Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz? Sen akrugu lakum Hele az bekleyin, ey cin ve ins topluluğu, yakında sizin de sıranız gelecek. <laughs> o halde Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz? يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فأنفذوا لا تنفذون إلا بسلطان أي جن وإنس تطلبوا yapabilirseniz Haydi göklerin ve yerin hududundan geçin bakalım. Ama geçemezsiniz. Ancak üstün bir güç, kuvvetli bir delil ve ilimle geçebilirsiniz. <laughs> o halde Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz? يُرْسَلُ عَلَيْكُمَا وَنُحَاسٌ فَلَا Üzerinize ateşler, duman alevleri gönderilir de artık kendinizi savunamazsınız. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا O halde Rabbinizin nimetlerinden, hangi birini inkar edebilirsiniz? فَاِذَا شَقَّتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ وَرْدَةً كَدِّهَانِ Gök yarılıp, kızıl sahtiyan gibi, kıpkırmızı bir güle dönüştüğünde, öyle müthiş işler olacak ki. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَدِّبَانِ o halde Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz? Artık o gün insanlara ve cinlere günahları sorulmaz. Herkesin siması soruya hacet bırakmaz. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانَ O halde Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz ki? يُعْرَفُ الْمُجْرِمُونَ بِسِيمَاهُمْ فَيُؤْخَذُ بِالنَّوَاصِي وَالْأَقْدَامِ Suçlular simalarından tanınırlar çemlerinden ve ayaklarından tutulup, yaka paça cehenneme atılırlar. O halde, Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz? Ve onlara işte suçluların yalan saydıkları cehennem denilir. يَطُوفُونَ بَيْنَهَا وَبَيْنَ حَمِيمٍ onlar cehennem ile kaynar su arasında devamlı gidip gelirler. O halde Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz? وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ Rabbinin huzuruna çıkmaktan endişe duyan mü'mine iki cennet var. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ O halde Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz? ذَوَاتَ أَثْنَانِ her iki cennette çeşit çeşit ağaçlarla doludur. O halde Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz? İkisinde de akıp giden iki pınar vardır. O halde Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz? İkisinde de her çeşit meyveler çift çift vardır. O halde rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz. O cennetlikler astarları kalın atlastan döşeklere yaslanırlar her iki cennetin devşirilecek meyveleri hemen ellerinin altında olacaktır. O halde Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz? قَبْلَهُمْ وَلَا جَانٍ O cennetlerde gözleri eşlerinden başkasını görmeyen tatlı bakışlı öyle güzeller vardır ki daha önce cin ve insanlardan hiç kimse kendilerine dokunmamıştır. O halde Rabbinizin nimetlerinden Hangi birini inkar edebilirsiniz? ve'l O hanımlar parlaklıkta sanki Yakut ve mercandırlar. O halde Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz? هل Öyle ya, iyiliğin neticesi iyilikten başka mı olacaktı? O halde Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz? Bu ikisinden başka, onların ikişer cenneti daha vardır. O halde Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz? Mudhammetan Bunlar da yemyeşildir. O halde Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz? <laughs> Bunlarda da kaynayan iki pınar var. <laughs> o halde Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz? <laughs> Bunlarda da meyveler, hurmalar, narlar. <laughs> o halde Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz? Fihinne hayratun hisan. Onların da içinde iyi huylu güzel hanımlar. O halde Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz? Hurum maqsuratun fil Otağlarda eşlerine hasredilmiş güzeller. O halde Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz? لَمْ وَلَا öyle güzeller ki daha önce insanlardan ve cinlerden kimse kendilerine dokunmamıştır. O halde Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz? Muttakiin ala Beyleri yeşil yastıklara ve harikulade güzel güzel döşemelere yaslanırlar. O halde Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz? Azamet ve kerem sahibi olan Rabbinin adı çok yücedir, çok yüce.